Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben bakın Formula bir arabamla gezerken bakın haritanın tam burasına geldim, tamam mı? Geldim arkadaşlar. Akşam oldu, tamam mı? Dedim bir kendime geleyim, burada kendime birazcık yüzeyim arkadaşlar. Geldim, bir de ne göreyim? Burada bir balon ile gemi. Akşamdı, tamam mı arkadaşlar? Baksanıza. O kadar tedirgin oldum. O kadar. Vah! Nereye dönseniz o da size bakıyor. O kadar tedirginim arkadaşlar. Buraya gelmeyi unutmayın. Siz de bakın istiyorsanız. Yalan söylemiyorum arkadaşlar. O kadar tedirginim arkadaşlar. Baksanıza ya. Nesin lan sen? Palyaço mu? Böyle arkadaşlar. Buraya geldiğinizde gece yaptığınızda o gerçekleşiyor arkadaşlar. Ben de nasıl olduğunu anlamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ha bir de arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Bakın haritanın tam burası bakın. Şuradan ilerleyeceksiniz. Şuradan bakın. Şöyle ilerleyeceksiniz bakın. Haritanın tam burasında. Şurasında buldum. Şurasını işaretleyeceksiniz. Şurasını işaretleyeceksiniz. Buradan aşağı indikten, indikten sonra arkadaşlar zaten burayı göreceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın.